Selamun aleyküm. E, Vahide'nin lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün e, akşam için saya çöreği yapacağım inşallah. Bir su bardağı ılık kremam var. E, sıcak olmayacak, ılık, ocakta çok az iki üç dakika kadar ısıtmamız gerekiyor kremamız. Yarım çay su bardağından biraz fazla ılık sütüm var. Yoğurdum var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. E, tuz ekledim. Şu şekilde iki tatlı kaşığı da şeker. iki yumurta sarısı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yoğurmaya başlayacağım. Şu şekilde. Tabi bu arada e, mayamı unuttum söylemek için, kusura bakmayın. Yarım yaş maya ekledim. Şu şekilde hamurumuzu biraz dikkatlice ekleyelim unumuzu. Burada e, bir kilo yüz gram unum var. Bakalım ne kadar gidecek. Şu şekilde hamurumuzu bir toparlayalım. Hamurumuz bu şekilde e, pezi olaraktan yirmi dakika kadar dinlendirdim ve oklava yardımıyla şu şekil açtım. Ve bolca yağlı, yağlayacağım şimdi. Şu şekilde. Ve tekrardan üstüne tekrardan açtım. Bu şekilde yağlıyorum her tarafını. Ve üçüncü pezimi koyacağım üstüne. Bu şekilde yuvarladım ve tekrardan şu şekilde Bu şekil tekrar açacağım arkadaşlar. Tekrardan bu şimdi dinlenmeye bırakacağım. İki yumurta sarım var bu arada. E, bir iki kaşık süt ilave ettim. Çöreğimizi istediğimiz gibi çatal ile çizikler atalım. Şimdi üstüne yumurta sarısını ilave edelim. Bakalım bu şekilde hazırladık. Bu verdiğim malzemeden iki tepsi çıktı. Şimdi iki yüz derecede ısıttım fırınımı. Fırına vereceğim. yüz seksen derecede yağ yavaş yavaş herhalde otuz dakikada pişer. Bakın çöreğimiz pişti. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişirdim yavaş yavaş. Çok güzel görünüyorlar. Umarım beğenirsiniz bu şekilde. Yapanlara tekrar afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.